15 aylık bir sürecin sonunda çekilişten kazandığım Green Card sürecimi tamamlamış bulunuyorum. Şu anda yapmam gereken tek şey bu elimdeki sarı zarfla birlikte Amerika'ya gidip Green Card'ımı teslim almak olacak. Uzun bir süreçten geçtim. Çekilişi nasıl kazandığımı ve bütün tecrübelerimi bu videoda sizler için özetliyor olacağım. Çok kısa bilmeyenler için Green Card demek Amerika'da yaşama ve çalışma izni artı 5 senenin sonunda Amerikan vatandaşlığı demek. Green Card çekilişini kazanmak için tabii ki ilk önce başvurmak gerekiyor. Başvurular her sene Ekim'in ilk haftasından Kasım'ın ilk haftasına kadar sürüyor. Ben başvurumu 10 Ekim sabahı yapmışım. Totemciler hatırlatmalarınızı kurun. Başvurular açıldığında dvprogram.state.gov resmi sitesine girip giriş yapıyoruz. Buraya bilgilerinizi yazdıktan sonra Submit butonuna tıklıyorsunuz ve bu kadar. Toplamda 2 dakika sürüyor. Başvurmak ücretsiz ve başvurmak için gerekli olan tek evrak fotoğraf. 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 Başvurumuzu gerçekleştirdikten sonra böyle bir ekran çıkacak. Buradaki confirmation yazan numarayı kesinlikle kaybetmiyoruz. Ben de aynı bu şekilde başvurumu yaptım. Bu numarayı sakladım ve Mayıs ayına kadar Green Card'ı unutup normal yaşantıma devam ettim. Daha önceden 4-5 kere başvurduğum için artık Mayıs'ın ilk haftası geldiğinde "Aa, Green Card vardı, bir bakayım ne oldu" diye aklıma geliyor. Bu sene hiç unutmuyorum, Mayıs'ın 6'sında bir cumartesi günü arkadaşımla dışarı çıkacaktım. Çıkmadan şuna bir bakayım dedim. Ve konfirmasyon numarasını girdiğimde karşımda "You have been randomly selected" yazıyordu. Ben böyle dondum kaldım. Sonra çıktım, bir daha girdim ve karşımda hala aynı şeyi gördüm. Hala "You have been randomly selected" yazıyordu. Bu sefer donmadım tabii ki. Artık kazanmıştım ve sürecim başlamıştı. Hemen arkadaşımı arayıp artık dışarı çıkamayacağımı söyledim. Sonuçta onunla olsaydım da aklım hep kazanmış olduğum Green Card'da olacaktı. O yüzden evde kalıp hemen araştırmalara başladım. Öğrendiğim ilk şey her çekiliş kazananı mülakat alamıyor oldu. Peki neye göre mülakat alıyorlardı? Bunun için iki şey çok önemli. Birincisi DS-260 göçmenlik formunu olabildiğince erken bir şekilde doldurup göndermek. İkincisi case number, yani green card dosya numarası. Bu numaranız ne kadar düşükse mülakat alma şansınız o kadar yüksek. Benim numaram 10.000'deydi ve geçen senelere baktığım zaman benim sırama Ankara tarafından eksiksiz bir şekilde hep mülakat dağıtıldığını gördüm. Sıram iyiydi. DS-260 formunu 15 Mayıs öncesi hatasız bir şekilde doldurup göndermiştim. Buradan sonra yapılması gereken şey beklemekti. Uzun bir süre beklemek. Sürecin en can sıkıcı kısmı burası. Ben toplamda 15 ay bekledim. Beklerken tabii ki normal yaşantıma devam ettim.
Belirsiz bir sürecin içinde olduğum için çevremdekilere de çok fazla bir şeyden bahsetmedim. Süreci bol bol araştırdım. Yeşil Kart Forum adlı sitede birçok sorumun cevabını buldum.
Many months later.
Uzun bekleyişin ardından üstelik sürecin bitimine 2 ay kala 13 senedir kullandığım Gmail adresine belki de gelen en güzel e-maildi. Gelen bu maildeki linkte bana bir mülakat tarihi belirlendiğini gördüm. Kazandığımı öğrendim günkü heyecanın aynısı geri gelmişti o gün. Kanatlanıp uçacak gibiydim. Sürecin en zor kısmı bitmişti. Bir mülakat sahibiydim ve mülakat bu işin en kolay kısmıydı. Bu mülakat görüşmesinde aslında bize Green Card'ı vermek için oradalar. Çünkü buna hak kazanmıştık bir kere. Mülakat görüşmesi için istenilen belgeler arasında sağlık raporu da yer alıyordu. Sağlık raporunu sadece konsolosluğun anlaşmalı olduğu yerden almak gerekiyor. Ben de bunun için mülakattan 2 gün öncesine Ankara'daki anlaşmalı klinikte randevumu oluşturdum. Sağlık muayenesinde kan verdim, ciğer röntgenim çekildi ve ardından aşılarım yapıldı. Bana yapılan aşılar bu şekildeydi ve benim için sağlık muayenesi 358 dolar tuttu. Hemen ertesi güne sonuçlarımı teslim aldım ve artık büyük gün gelmişti. Artık final günüydü. Her ne kadar Green Card'a hak kazandıysam ve bir şekilde o Green Card'ı alacağımı bilsem de insan o son 24 saat içinde etrafındakilerden kopmuş bir şekilde yaşıyor. Neyse ki artık o an gelmişti. Konsolosluktan içeri girdiğimde ilk önce olası bir red durumunda ödeyeceğimiz ücretin bize iade edilmeyeceğini ve tabii ki hangi durumlarda red verileceğini anlatan bir kağıt okutuluyor. Hatırladığım kadarıyla red almanızı sağlayacak durumları buraya bıraktım. Önce ufak bir gerilim yaşıyor insan ama arkasından rahatlama geliyor çünkü bana red vermeleri için hiçbir sebep kalmamıştı. Arkasından sıra numarası alıyoruz. Sıra numarasının hala bende olması. Arkasına vize ücretini ödedim. Bu arada Green Card için toplamda ödenilmesi gereken para benim için 908 dolar tutmuş oldu. Son evrak olan 330 dolarlık çekiliş vize ücretini ödedikten sonra aldığım makbuzu dosyama koydum. Ve ilk kez sıram yandığında evrak teslim için çağrıldım. Burada vize görüşmesi için gerekli olan bütün evrakları teslim ediyorsunuz. Green Card için gerekli olan evraklar listesi benim için bu şekildeydi. Evrakları da teslim ettikten sonra vize görüşmesi için sıramın son kez yanmasını bekledim. Bu esnada diğer insanların görüşmeleri önümde gerçekleşiyordu. Ve burada önemli olan şeyin bir sabıka kaydınızın olmaması, aynı zamanda konsolosu Amerika'da yaşayacağınıza inandırmanız gerektiğini gözlemledim. 20 dakikalık bir bekleyişin ardından sıra numaram yanmıştı.
Burada ilk önce konsolos sizin mülakatta vereceğiniz cevapların doğru olacağına dair bir yemin metni okuyor. Ve sizden sağ eliniz havada bir şekilde sadece evet veya hayır diye cevap vermenizi istiyor.
Yemin et. Kur'an-ı Kerim çarpsın gözlerim kör olsun.
Yemin ederim. Kur'an-ı Kerim gözüm kör olsun, şaka yap.
İzliyordum.
Yemini de ettikten sonra bana ne mezun olduğumu, nereye gideceğimi, ne iş yapacağımı ve ne kadar birikim olduğunu sordu. Ve ardından pasaportuma baktı. İçinde geçerli bir Amerikan vizesi olduğu için bende kalacak. Sana Green Card vizesini basabilmemiz için bunu iptal etmemiz gerekiyor dedi. Benim kalp atışım orada bir hızlandı. Ardından bana baktı ve "Your visa is issued." Bir haftaya PTT.
Bir haftaya PTT.
Ben farklı bir boyuta gittim geldim o esnada. Bütün bekleyişim, emeklerim ve hayallerim sonuçlanmıştı. Gerçekten insanın çok istediği bir şeye ulaşması kadar güzel hiçbir şey yok. Umarım herkes böyle bir deneyim yaşar. Arkasından teşekkürümü ettim ve evet, evraklar adresime bir hafta içinde gönderildi. Green Card sürecim böylelikle sonuçlanmış oldu. Şimdi koskoca bir Amerika süreci başlıyor. Amerika kesinlikle kolay olmayacak, bunu biliyorum. Daha önce 4 sene kadar yaşadığım, üniversite okuduğum topraklarda beni nelerin beklediğini biliyorum. Bu kanalda deneyimlerimi aktarmaya devam edeceğim. Sadece Amerika'da yaşam değil, artık bir bütünü olduğum vücut gelişimi ve kişisel gelişim hakkında da birçok video yayınlıyor olacağım. Amacım kendi deneyimlediğim ve faydalandığım şeylerden sizlerin de faydalanmasını sağlamak. Her türlü sorunuzu bana iletin. Bir sonraki videoda görüşürüz.